Doğa temelli çözümler, afet riski
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yararlanıcı kurumu Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın yürütücü kuruluş olduğu ve Avrupa Birliği ile Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortaklaşa finanse edilen Türkiye'de iklim değişikliğine uyum eyleminin güçlendirilmesi projesi kapsamında Konya'da önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Samsun, Sakarya ve Muğla ile birlikte dört pilot ilden biri olan Konya'da Konya Yerel İklim Değişikliğine Uyum Stratejisi ve Eylem Planı kamuoyuna tanıtıldı ve iklim finansmanına ilişkin eğitim programı düzenlendi.
oldukça büyük bir e, önem taşıyor. Bu değer
Bir otelde düzenlenen toplantının açılışında konuşan U N D P İklim Değişikliği ve Çevre Portföy Yöneticisi Meral Mungan Arda, projenin iki bin on dokuz yılından bu yana Türkiye'nin iklim değişikliğine karşı uyum kapasitesini artırmayı hedeflediğini ve Konya'nın bu süreçte önemli bir rol üstlendiğini vurguladı. Toplantıya katılan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, İklim Değişikliği Başkanlığı ve Konya Büyükşehir Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanlığı yetkilileri de iklim değişikliğiyle mücadelede ortak çalışma vurgusu yaparak projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Mevcut dönem verileri var. Bizim
Hazırlanan Konya Yerel İklim Değişikliğine Uyum Stratejisi ve Eylem Planı'nın özel amaçlar arasında iklim dirençli sürdürülebilir kalkınmayı desteklemek, yerel uyum planları geliştirmek, kapasiteyi güçlendirmek ve iklim uyum uygulamalarını artırmak bulunuyor. Uzman konuşmacılar, akademisyenler ve sektör temsilcilerinin katıldığı eğitim programı otuz Nisan tarihinde sona erecek. üç tam gün sürecek eğitime katılanlara program sonunda sertifika verilecek.
da projenin en somut çıktılarından bir tanesi.